Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde ARRAY komutunu göreceğiz. ARRAY komutu çoğaltma işlemlerini basitçe yapmamıza yarar. ARRAY komutunun 3 alt seçeneği var. Rectangular ARRAY, PATH ARRAY, Polar ARRAY. Rectangular ARRAY satır ve sütun halinde sıralı bir şekilde çoğaltma işlemleri yapar. PATH ARRAY bir yol etrafında ya da bir yol boyunca çoğaltma işlemini yapar. Polar ARRAY ise bir merkez etrafında çoğaltma işlemimizi yapar. Şimdi Rectangular ARRAY ile başlayalım. Tıklıyoruz. Bizden obje istiyor. Select obje. Çoğaltacağımız objeyi istiyor. Daha önce ben küçük bir dikdörtgen çizdim. Bu arada siz de çizmek isterseniz bu küçük dikdörtgenin ölçüsü 15'e 10. Burası ise 150'ye 120. Tıklıyorum. Ve seçim işlemi bittiği için Enter'a basıyorum. Buradan otomatik olarak daha önce kendisi istenilen satır ve sütunu çoğalttı. Ama biz kendimize göre düzenleyeceğiz. Şimdi burada bakın yeni bir pencere çıktı. Kolon, kolondan hatırlayın. Sütun demek. Burada 4 tane sütun var. Dikkat ederseniz 1, 2, 3, 4. Ve rows'ta satır sayısı 1, 2, 3 tane var. Şimdi öncelikle kolon sayısını belirleyebiliriz. Diyelim ki 10 olsun. Enter. 1, 2, 3, 4 saydığımız zaman 6, 7, 8, 9, 10 tane kolon olduğunu görüyoruz. Sütun olduğunu görüyoruz. Bunların between arası. Şimdi burası önemli. Between arası neresi demek? Biraz büyütelim. Arkadaşlar between, buradaki between birinci şekli düşünelim. Birinci şeklin sol alt köşesi yanda ne kadar yana kaymış? Sol alt köşesi ne kadar yana kaymış? Sol alt köşesi buradayken buraya gelmiş. Şu anda 22,5. Biz burası 15. Diyelim ki şu boşluğun 5 olmasını istiyorsak o zaman 15, 5 daha 20 yazmamız lazım. 20 yazıp Enter'a bastığımız zaman arasının azaldığını görüyoruz. Buradaki total toplam uzunluk, yani şu en baştan en sona olan uzunluk. Burada şu anda sütun sayısını da girelim. Satır sayısını girelim. Diyelim ki buradan da 7 tane satırımız olsun.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Buradaki between yine arasında bakın şurada dik alan, dikey ötelemesini soruyor. Sol alt köşesini yine düşünürsek bir yukarı bir üstteki sol alt köşesiyle arasındaki mesafe 15 mm. 10 mm kalınlık, 5 mm de boşluk olmasını istiyorsak o zaman burası 15 doğru. Kendimize göre ayarlayabiliriz. Şimdi dedik ki diyelim ki biz şu 150'ye 120 dikdörtgenin içinde olmasını istiyoruz. O zaman burayı ne yapalım? 150'ye fitleyelim. Buradaki 150 ne demek? Parçanın kendisini saymıyor. Dikkat edersek 150 dediğim halde normalde burası 155, buradan gitti 15, 170 falan olmuş oldu. 170 oldu burası. O zaman ben buranın 150'ye tam fitlemesini istiyorsak 5 burada boşluk var. Parçanın kendisinde 15 çıkardığı zaman 130 yazmam lazım buraya. 130 yazıp Enter'a bastığım zaman sığar. 5 mm de oradan boşluk olmasını istiyorsak o zaman 125 olur. Burada parçalar kurtarmadığı zaman boşluklar iç içe geçecektir. Onun hesabını yapmamız lazım. Onu bilesiniz diye ben bu değeri de girdim. Buradakini diyelim ki 7 tane olsun ama 100 milimetreye yaysın bunu. Dediğim zaman 100 milimetre. Tabii normalde 120, o parça kalınlığı ve boşlukları da hesap ederek 100'e düşürmüş olduk. Ben buradaki daha fazla üzerinde durmuyorum. Anlaşıldı herhalde. Kolon sütun sayısı, rows satır sayısı, between sütunlar arasındaki mesafe, yana kayma miktarı yani. Buradaki between ise satırlar arasındaki yana kayma, dikey yukarı aşağı kayma miktarı. Buraya ben eksi yazarsam, eksi katarsam, eksi kattığım zaman aşağı doğru olacağını görüyoruz. Evet. Arkadaşlar OK deyip işin içinden çıkıyoruz. Şimdi burada aklımıza bazen şöyle bir şey geliyor. Ben bu aralardan bazılarını sileceğim ama seçtiğim zaman bir birleşik olarak çizildiğini görüyorum. O zaman ben bunu silmek için buradan bakıyorum. Normal komutlarımız gitmiş. Şuradan getiriyoruz. Home diyoruz. Buradan explode dediğim zaman artık buradan arada istediğim kısımlarını silebilirim.
Evet. Array komutu bu kadar. Rectangular array. Şimdi polar array ile devam edelim. Path array'ı en sona bırakalım. Polar array bir merkez etrafında çoğaltma işlemi yapar. Polar array'ı tıkladığım zaman yine bizden select object diyor. Seçtik objeyi, karemizi seçtik. Enter diyoruz. Bizden center point array. Merkez etrafında hangi merkez olsun? Burası. Burada daire olması şart değil. Yani burayı tıklarsam bu merkez etrafında. Burayı tıklarsam bu merkez etrafında. Burayı tıklayalım. Daire etrafında çoğaldı. Burada items sayısı kaç tane olacak? 6. Şekilde de görüldüğü gibi 6 yazıyor. Diyelim ki ben bunu 10 yapayım. Fill doldur 360 derece boyunca dolacak. Dolayısıyla arasını derece olarak arasını, çünkü dairesel olarak çoğalttığım için arasını derece olarak düzen veriyor. Otomatik olarak 36 olduğunu görüyorum. Ben bunu 180 yapabilirdim. 180 derece boyunca. Dediğim zaman 180 derece. Başlangıcı burası olduğu için buradan buraya yapmış oldum. Burada bir rows diye bir şey var. Tekrar satır burada da var. Ne demek? Bu satır normalde şurada vardı. Bunda da iç içe halka olarak anlayabiliriz. Buradaki rows'u halka olarak anlayabiliriz. Dediğim zaman bakın bir halka daha yapmış oldu. Buradaki between ise bu parçalar arasındaki öteleme mesafesi. OK deyip işlemi tamamlıyoruz. Şimdi bu polar array ile ilgili bir uygulama daha yaparım. Bunun çapı, yarıçapı 50. Diyelim ki bir çark yapmaya çalışsam, kasnak diyelim, kasnak. Yarıçapı burada 40 olsun. Buradan bir çizgi çizdim merkeze. Her iki tarafa offset ile 5 mm enter. Tıkladım bir sağa bir sola offset dedim. Buraya bir daire çizelim. Yarıçapı 15 olsun. Ve fazlalıkları sileyim. Trim, enter, tıklıyorum. Tıklıyorum. Şu fazlalıklar olmasın. Evet. Şu arayı da silelim. Şimdi bunu çoğaltmak istersem Polar Array'a tıklıyorum. Bizden objeleri istiyor. Bu ikisini seçiyorum. Enter diyorum. Bu merkez etrafında tıklıyorum. Bakın 6 tane çoğaldığını görüyoruz. Ben bunun 4 tane olmasını istiyorum. 4. OK dediğim zaman kasnağımızı oluşturduğunu görüyoruz. Tabii bunun üzerinde trim, enter deyip diğer işlemleri yapabiliriz. Evet. Bu şekilde bir kasnak oluşturabiliriz. Az önceki söylediğim işlem, çizgileri kalınlaştırmak istediğim zaman buradan Home'dan yapıp olmuyorsa o zaman ne yapacaktık? Seçeceğim. Seçtikten sonra Home kısmına gelip Explode deyip artık Explode'a girdikten sonra çizgilerimizi seçip buradan kalınlık değeri atayabiliriz. Üçüncü yöntemimiz arkadaşlar array komutuyla ilgili Path Array. Path Array bir yol boyunca çoğaltma demek. Burada yol düzensiz bir eğri de olabilir, bir çember de olabilir, düz bir çizgi de olabilir. Diyelim ki şu daireyi şu yarım çember üzerinde etrafında çoğaltacağım. Buradan Path Array'a giriyorum. Bizden çoğaltacağımız objeyi istiyor. Select Object diyor. Seçtim. Enter'a basıyorum. Select Path. Path yol demek. Tıklıyorum. Çoğaldığını görüyoruz. Burada kaç tane? Daha önce 7 tane olduğunu işaretlemiş. Araları 30 derece. Ben bu aralarını düşüreyim biraz. 20 yapıp Enter dediğim zaman aralarını sıklaştı. Bu durumda sayısı da 10'a çıktı. Buradan sayısı sayı olarak girmek istiyorsam şu anda pasifse şurayı tekrar tıkladığım zaman aktif duruma geldi. Burasını ben diyelim ki 5 yapmak istiyorum. Enter'a bastığım zaman halka öbür kutuya geçtiğim zaman o 5'i uyguluyor. Evet, yarım çember etrafında çoğaltma işlemi yapmış oldum. Şimdi diyelim ki şu yol etrafında bir çizim yapalım. Diyelim ki şu dikdörtgenimizi şuraya bir kopyalayayım. Kopyalayayım.
Şöyle şu anda ölçüsüz yapıyorum. Tıklayayım, bunu biraz şuna dik olacak şekilde döndüreyim. Tıkladıktan sonra rotate dedim. Bu merkez etrafında şöyle çizgiye biraz paralel gibi olsun eğri. Evet, bu yol boyunca çoğaltayım. Şu öncekini sileyim. Buradan seçiyorum. Path ARRAY diyorum. Öncelikle objeyi seçmemiz lazım. Çizim objesini seçip Enter dedikten sonra yolu seçiyorum. Yolu seçmiş oldum. Otomatik olarak burada bizden 12 tane ve her birinin arasında 26 tane olduğunu, 26 olduğunu, ölçü arasının 26 olduğunu gösteriyor. Buradan arasını ben 15 isteseydim o zaman daha da sık olurdu. Bu durumda sayısı da 22'ye çıkacaktı. Burada sayı bize lazımsa o zaman burayı tıkladıktan sonra kilidi kaldırmış oluyoruz. İstediğimiz sayıyı diyelim ki 15 girdik. Buradaki total toplam ölçü 250 diyelim. Tıkladık. Evet. Öbür kutuya geçince aktif oldu. Ya da şuradan tutup istediğimiz yere kadar, bakın istediğimiz yere kadar bize lazım olacak şekilde çizimimizi düzenliyoruz. Bu da arkadaşlar yanında olması şart değil. Şu şekilde üzerinde olması şart değil. İstersek bunu üstünde bir yerde olabilirdi. O zaman tıklıyoruz. Objeyi seçiyoruz. Enter diyoruz. Yolu tıklıyoruz. O zaman da burada nasıl ki yolun üzerinde ise bir sonraki parça da yolun üzerinde olacak. Ve bu şekilde çoğaltmamızı yapacak. Yine buradan istediğimiz sayı olarak aralarını olarak düzeltebiliriz. Ve yine burada satır dediği zaman üst üste iki sıra halinde, 3 dersek 3 sıra halinde çoğaltma işlemi yapacak. Evet arkadaşlar, array komutu bu kadar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Kolay gelsin.